İşte geldim öğretmenim. Serin serviler ve ılgın rüzgarlar koynunda yattığım bu kabrine. Yıllardır biriktirdiğim gözyaşlarımı dökmek için geldim. Benim için vefasız çıktı dediğini biliyorum ama savrulduğumuz uzak beldelerden sevdiklerimizin soğuk ve cansız bedenlerine ulaşabiliyoruz ancak öyle. Sevdiklerimizin son sözlerine, son nefeslerine yetişememek biz öğretmenlerin kaderi olsa gerek. <sighs> Kabrim Anadolu'nun bir köyünde, küçük bir toprak yığını sadece. Havada sonbahar. Her yerde hüznün dalgın kuşları. Yüreğimde matem var. Hatırlar mısınız öğretmenim? Güney Marmara'nın o yoksulluk kokan köyündeki okulumuzu. Bir sürü ağacımız vardı bizim. Çilekeş akasyalar, büyük ceviz ağacı, kara ağaç, uzun selvi ve bahçenin bir köşesindeki kimsesiz luna. Bizler sevinçli kuşlar gibi uçarak gelirdik bu bahçeye. Bizler bu bahçede hoplayıp zıplarken, kırlangıç sürüleri gibi gelip geçerken, siz varandada, elleriniz arkanıza bağlı biçimde, yüzünüzde kendine güvenen adamlara has o ince tebessümle bizi izlerdiniz. Uzun, ince bir boyunuz, mavi gözleriniz ve sapsarı saçlarınız vardı. Destan kahramanlarını andırırdınız. Dersler dışında aramızda pek fazla karışmazdınız ama biz her zaman ve her yerde sizin varlığınızı hissederdik. Hem korkardık varlığınızdan hem de arardık onu. Anlatılır bir şey değildi bu küçük kalplerimizdeki etkiniz. Siz bizim öğretmenimizdiniz. Bizi karanlık hayatlarımızdan tutup dünyanın zenginliklerine taşıyacak tek umudumuz, tek güvencemiz. Sizin gözlerinizde insanlığın geleceği parlardı. Ve biz de kelebekler gibi bu ışığa ve bu sıcaklığa doğru kanat çırpardık. Çırpmak zorundaydık. Çünkü karanlık dünyamızda başka aydınlık yoktu.
Köyümüzün taşlı topraklı yollarına, tozlu sokaklarına, biçimsiz evlerine hiç yakışmayan, belki de çok yakışan bir asaletiniz vardı sizin. Siz köyünüzün çamur birikintileri arasından kıvrılarak geçmeye çalıştığınız zaman ben utanırdım köyünüzün geri kalmışlığından, bakımsızlığından. Sizi hep çok fazla bulurdum bizim için. Biz ne sevap işlemiştik de Allah göndermişti sizi bu uzak, unutulmuş köye. Bizim bitli kafalarımızdan, yara bere içindeki suratımızdan, yırtık pırtık ayakkabılarımızdan, kötü kokularımızdan iğrenmeden nasıl dolaşırdınız aramızda? Nasıl okşardınız saçlarımızı? Hala şaşarım buna. Aslında şaşmamam gerekti. Siz bize hep gitmek istediğiniz bir ülkeyi anlatırdınız. Hani kuzeydeki bu ülkenin her yanı çamur ve bataklık içindeymiş. Ama insanları orayı o kadar çok severlermiş ki birlikte çalışmışlar, çabalamışlar ve bataklıkları beyaz zambaklar ülkesine çevirmişler. Yoksa siz oraya mı gittiniz öğretmenim? Şimdi beyaz zambaklar ülkesinde misiniz? Yüz metre öteden de geçseniz oyunu bırakırdım. Oturuyorsam ayağa kalkar ve aynen böyle saygı duruşuna geçerdim. Siz gidinceye kadar da istifimi bozmazdım. Neden mi yapardım bilmiyorum. İçimden gelirdi diyelim. Bazen beni görmezdiniz ama ben yine de duruşumu bozmazdım. Bazen de beni görür gülümserdiniz ya. İşte o an içim coşar, kabarır, haykırmak isterdim. Öğretmen bana gülümsedi. Öğretmen bana gülümsedi. Bir bakışınız, bir gülüşünüz beni dünyanın en mutlu çocuğu etmeye yeterdi. Bilir miydiniz? Yine karşınızda dursam, önümden geçer misiniz öğretmenim? Yine bana gülümser misiniz? Çok özlüyorum bana gülüşünüzü. Çünkü şimdi gülüşler bile sahte. Çıkarcılık. Sinsilik doldu öğretmenim. Müfettişin kurnazlığını hatırlar mısınız?
Müfettiş kara tahtayı tebeşirle ikiye böldükten sonra sol tarafına kocaman rakamlarla bir bölü iki, sağ tarafına da iki bölü dört yazmıştı. Ardından bize dönüp, çocuklar tahtadaki rakamlardan hangisi daha büyük diyorsanız gelin altında toplanın bakalım. Kısa bir sessizlikten sonra sınıfın yarısı bir bölü ikinin, diğer yarısı da iki bölü dördün altında toplanmaya başlamıştı. Kendine güvenenler kararlı adımlarla kendilerince büyük olduğunu düşündükleri rakamın altına toplanmaya başlarken kararsızlar da güvendikleri arkadaşının peşinden gidiyorlardı. Bir tek ben sıramda oturup öylece kala kalmıştım. Arkadaşlarım ısrarla beni yanlarına çağırıyorlardı. Müfettiş, bu sınıfın en sivri akıllısı sen misin? Sen niye gelip arkadaşların gibi tahtada durmuyorsun? Deyince titremeye başladım. Siz öğretmenim, mahcup, sıkıntılı bir haldeydiniz. Mavi gözleriniz bulutlanmıştı. Benimse içimi gittikçe büyüyen bir korku sarmıştı. Ya müfettiş benim yüzümden sizi azarlarsa? Sen bu çocuğa bir şey öğretmedin mi Celil Hoca? Niye bu çocuk arkadaşları gibi gelip tahtada durmuyor? Diye çıkışırsa. Arkadaşlarım bana gülüyorlardı. Siz artık son ve taşan bir sabırla onları uyardınız. Durun bakalım. Belki söyleyeceği başka bir şey vardır. Öyle ya. Söyleyeceğim başka bir şey vardı benim. Tek cesaretimi sizden alıyordum. Titreyen bacaklarıma inat dikildim. Ve olanca gücümle haykırdım. Tahtadakilerin ne sağdaki ne soldaki büyüktür. İkisi de birbirine eşittir öğretmenim. Sonrasını hatırlamıyorum. Sadece buğulanan gözleriniz kalmış hatıralarımda. Hala insanlar bilinçsizce sağda veya solda toplanıp aralarına beni ısrarla çağırdıklarında ortada durup kendi fikrimi haykırmayı çok severim. Tahtadakilerin ne sağdaki ne soldaki büyüktür. İkisi de birbirine eşittir öğretmenim. Gerçi okulumuzda sergilenen bir piyeste bana Yunan askerinin karısı rolünü vermiştiniz. Ama olsun. Sizin verdiğiniz görev olunca onu da sevdim. Karton kutulardan çıkan kitapları incelemeyi de hala çok seviyorum. Siz ilçeden döndüğünüzde böyle karton kutularla gelirdiniz sınıfa. Sonra bizden bu karton kutuları açıp içinden çıkan kitapları dizmemizi isterdiniz. <laughs> Ne çok severdim bu işi. Bana görev vermeyeceksiniz diye ödüm kopardı. Ama her seferinde bu görevi alanların arasında ben de olurdum. Ve derdim ki kendimce, öğretmen beni seviyor.
Sinemanın, televizyonun henüz köyümüze girmediği o dönemlerde dünyanın dört bir yanı gelirdi bu kitaplarla uzak, yoksul köyümüze. Ve ben bu uzak, yoksul köyün çocuğu olarak uçak ya da trenlerle değil, o kitaplarla gidebildim ancak dünyanın başka köşelerine. Kitaplarda kaldı. Bir türlü gidemedik o zambaklar ülkesine öğretmenim. Perşembe günleri son derste söylediğimiz çocuk şarkıları vardı ya, hala belleğimde. Hele bir tanesi var ki ne zaman duysam içim cız eder. Ağlamak isterim. Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de, görmesek de o köy bizim köyümüzdür. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Kağıt bayrakları hatırlar mısınız öğretmenim? Küçük tahta saplara beyaz kolayla yapıştırılmış saman kağıttan kırmızı beyaz renkli bayraklar. Bayramlardan önce dağıtırdınız onları bize. Bayramlardan sonra toplardınız. Özenle kilitlerdiniz dolaba. Siz cızırtılı mikrofonu ayarlarken, arkadaşlarımız ince tiz sesleriyle bağırarak şiirler okurken, bizler kutsal birer emanet gibi taşırdık onları ellerimizde. Sallamaya bile korkardık kopacak, yırtılacak diye. Kilitlerdiniz bayrakları. Bir dahaki bayramlarda bize dağıtabilmek için. E, öyle çok bayramımız yoktu herhalde. Şimdi cızırtılı hoparlörler, kağıt bayraklar dönemi bitti öğretmenim. Şimdi çok güçlü amfiler, büyük bayraklar var her yerde. Bayraklarla birlikte sözler de büyüdü öğretmenim. Güçlü amfiden büyük sözler yayılıyor her yana. Dev boyutlu bayraklar altından geçiyor insanlar. Nobeller alacak kadar büyük laflar ediyoruz. Ama Sözler büyüdükçe yürekler küçüldü sanki öğretmenim. Bayraklar büyüdükçe sevgiler küçüldü sanki. Bir büyü bozuldu sanki öğretmenim. Sizin yarattığınız coşkuyu veremiyor nedense bu dev boyutlu bayraklar. Sizin cızırtılı hoparlörden duyulan özlü konuşmalarınızın ve mert sesinizin etkisi, inandırıcılığı yok sanki şimdi duyulan yüksek desibelli sözlerde. Hani böyle bir bayramın sonunda topladığınız bayraklardan biri eksik çıkmıştı. Siz eksik bayrağı fark edince sınıfı uyarmıştınız. Çocuklar, bayraklardan biri eksik. Kim getirmediyse geri getirsin. Sınıftan ses çıkmayınca da kızmıştınız hani. Şimdi bir itirafım var öğretmenim. O eksik bayrağı ben saklamıştım. Beni affedin. Çocukluk işte. Haddimi aşmış, kendime ait bir bayrağım olsun istemiştim. Defterimin arasına saklayıp eve götürecek, sonra da doya doya bakacaktım ona. Ama siz öyle kızınca geri veremedim. Yıllarca sakladım. Bugün de size geri getirdim. Hatırlamak istemediğim, hatırladıkça hüzünlendiğim bir anım daha var. O gün köy otobüsünden inmemiştiniz. Karanlık çöktüğü halde dönmemiştiniz ilçeden. Bahçedeki çocuklar dağılmış, evlerine gitmişlerdi. Bense bahçenin bir köşesine çökmüş, sizin gelmenizi bekliyordum. Elinizdeki karton kutuyu, içinden çıkacak kitapları hayal ediyordum. Gözüm bahçe kapısının demir parmaklıkları arasından görünen yoldaydı. Tam umutlarımın tükendiği bir anda sizi gördüm. Gecenin karanlığında oldukça zayıf ve bitkin görünüyordunuz. Hemen ayağa kalktım ve hazır ola geçtim. O kadar dalgındınız ki beni görmediniz. Belki de kararan havadandır öğretmenim beni görmeyişiniz. Bahçe kapısına geldiniz. Yorgun elinizi uzatıp mandalı kaldırdınız. İçeri geçtiniz, kapıyı kapadınız. Elinizde karton kutu yerine içinde ilaçlarla dolu olduğu anlaşılan bir kese kağıdı vardı. Öylece kala kalmıştım. Yavaşça lojmanınıza yürüdünüz. Eşiniz Fatma Hanım sizi kapıda karşıladı ve usulca konuştu. Ama ben duydum. Hoş geldin Celil. Doktor ne dedi? Yavaşlamış mı biraz?
Hiç cevap vermediniz. Sadece kapanan bir kapı ve alacakaranlıktaki köyün sessizliği. Sonraki günlerde ciğerinizi parçalayan öksürüklere rağmen anlatmaya çalıştığınız dersleri söylemek bile istemiyorum öğretmenim ama öksürük baskısı dayanılmaz olduğunda sınıftan zor atardınız kendinizi. O anlarda sınıfta çıt çıkarmadan sizin dönmenizi beklerdik. Bahçenin bir köşesinden gelen kesik kesik ve bizden saklamaya çalıştığınız öksürükleriniz sınıfımızda inadına çınlardı. Sizin her öksürdüğünüzde benim ciğerim yanardı. Sarı sayfalı matematik defterime eğerdim başımı. Rakamlar büyür, büyürdü. Ağlamak isterdim. Bizim yüzümüzden hasta olduğunuzu düşünürdüm. Köyümüze gelmeseniz böyle olmaz sanırdım. Köyde kışlar karadır. Her yer kardır. Sınıflar soğuk ve dondurucudur. Sizin sıcak ortamlarda tedavi olmanız gerekirdi. Oysa siz giderseniz biz ne olurduk? Hem burası bir köydü. Belki başka öğretmen bile gelmezdi. Bembeyaz bir yüzle geri döner, kaldığınız yerden derse devam ederdiniz. Biz de anlaşmışçasına hiç duymamış gibi yapardık öksürüklerinizi. Ve bir gün, bir gün gittiniz öğretmenim. Gencecik yeni evli bir öğretmen olarak geldiğiniz köyümüzden, beli bükülmüş, hasta bir ihtiyar olarak gittiniz. Ardınızda bir yığın doktor, öğretmen, subay, mühendis bırakarak gittiniz. Siz ezikliğin ve cahilliğin karanlığına unutulmuş yaşamlara bir parça olsun nur verebilmek için kendi aydınlığından başka hiçbir silahı bulunmayan adsız Anadolu öğretmenlerinden biriydiniz. Yaldızlı hayatlarının kaynağını Anadolu'nun kuru memelerinden kan emercesine çekenlerin asla anlayamayacağı bir kahramandınız. İşte bu yüzden mezarınız Anadolu'nun bu ıssız köyündedir. Bizim bahçemiz hala yerindedir. Salkım saçak söğütler, büyük ceviz ağacı, uzun sergi, kimsesiz hünnap hala yerindedir. Ben hala saygı duruşundayım. Gelip geçmenizi bekliyorum. Ve yine bir gün söyleyeceğimiz şarkının nöbetindeyim. Bekleyin bizi berzahta öğretmenim. Karton kutular dağıtın bize. Elleriniz arkanızda bağlı. Yine izleyin çocuklarınızı. Kağıt bayraklar getirin. Dünyaya getirin bizi öğretmenim. Kalkın. Kalkın. Tutun ellerimden.
Zambaklar ülkesine gidelim.
O köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de.
Ben bir öğretmenim.